Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli hayırseverler, bugün on sekiz Mart iki bin yirmi iki. Suffe olarak Afrika Çad'da çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bugün de inşallah GÜL AİLESİ ve DİNÇER AİLESİ su kuyusunun açılışını gerçekleştireceğiz. Kıymetli hayırseverler, malumunuz üzere dünyada bir nokta bir milyar insan su sıkıntısı çekmekte. Bunlardan yedi milyon ise hayatını kaybetmekte. İşte şu anda bulunduğumuz bölgede bu istatistikler içerisine giren bölgelerden bir tanesiydi. Sizlerin vesilesiyle artık buradaki kardeşlerimiz temiz bir suya kavuşmuş oldular elhamdülillah. Kıymetli hayırseverler, sabahın erken saatlerinde özellikle kadınlar ve çocuklar kilometrelerce yol yürüyüp evlerine su taşımaktaydılar. Aslında suyla birlikte ölümü de taşıyorlardı. Neden mi? Çünkü vadilerden ve açık kuyulardan evlerine getirmiş oldukları suların içerisindeki bakterilerden dolayı buradaki çocuklar ve yaşlılar güç getiremeyip hayatlarını kaybediyordu. Burası merkezden iki yüz seksen kilometre uzaklıkta Lak bölgesinin Kaya bir köyü. Kaya bir köyünde tam çevre köylerle birlikte yedi yüz tane kardeşimiz yaşamakta. Bu kardeşlerimiz az da olsa hayvancılıkla uğraştıkları için su kuyumuzu hem buradaki kardeşlerimizin kullanabileceği bir şekilde hem de hayvanların istifade edebileceği bir şekilde yaptırdık. Bu kuyunun burada açılmasına vesile olan bağışçılarımızdan Mevlam razı olsun. Mevlam iki cihan saadeti nasip eylesin inşallah. Suffe Derneği sevgi, saygılarımla Bismillah deyip kuyumuzun açılışına geçiyorum.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز حريص عليكم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. وإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. ربنا ظلمنا واغفر لنا وترحمنا خيرنا ثم عند الله المصير. ربنا إننا الذين آمنوا بإيمان.
صادقين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا قلوبنا بعد إذ هديتنا واغفر لنا ذنوبنا بعد إذ هديتنا وارحمنا وأنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ليغفر الله أسرفوا على أنفسكم لا تقنطوا في رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. صلى الله عليه وسلم. الفاتحة.